Üçüncü dersteyiz. ÖSYM'nin en sevdiği bölümlerden bir tanesi karşılaşma problemleri var. O yüzden ben bu karşılaşma sorularını iki bölümde inceledim. Çok güzel bölüm gerçekten. Dikkatli dinleyelim. Hareket problemi sizi bir adım öteye götürebilir. Hazırsanız birinci bölümle başlıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Önemli bölümdeyiz. İki bölüm işleyeceğiz. Karşılaşma alakalı iki bölümümüz var. Birinci bölümdeyiz. Ben hatta çizdim buraya sizin için. Karşılaşma karşıtı olan bir şey. Yani o oradan bu buradan gelecekler. Bunlar bir yerde karşılaşacaklar. Mesela kaza yapma durumları var ya mesela araçlar kafa kafaya çarpışırsa kaza çok şiddetli oluyor. Bir araç duran bir araca vurursa daha az şiddetli olur. Niye? Çünkü o araç da hızlı, o araç da hızlı. İki aracı hızlı toplamanız lazım. Karşılaşmanın mantığı da bu. Bu buradan geliyor, bu da buradan geliyor. Mesafede aradaki mesafede x dedim mesela. Bunlar ne zaman karşılaşırlar sorusu karşına çıkarsa yol eşittir hızların toplayacaksınız. V bir artı V iki çarpı T olacak. T de bu araçların karşılaşma zamanları. Cümlemi tekrarlıyorum. T de bu araçların karşılaşma zamanıdır. Çarpı T yapacaksın. Şimdi yalnız size ufak bir not yazdıracağım. Notumuz şu. Nokta verirse, yani şöyle nokta verirse iki araç işte A noktasında karşılaştılar. B noktasında buluştular. C noktasında yan yana geldiler derse mutlaka ve mutlaka zamandan gideceksiniz. Zamanları eşitleyeceksiniz. Zaman eşitli. Cümlemi tekrarlıyorum. Nokta verirse ve mutlaka mutlaka zamanları eşitlemeniz lazım. Zaman eşitleyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Bak bu noktaya dikkat edelim. Onu da konuşacağız sorularda. Başlayalım. Demiş ki A'dan hızı üç V artı on, B'deki hızı üç V olan iki araç hareket ediyor. dört saat sonra karşılaşmışlar. Buna göre A ile B arası dört yüz. Yolumuzu da vermiş. Güzel. dört yüz kilometre eşittir. A'dan çıkan hızı kaçtı? üç V artı on'du. üç V artı on. B'deki adam hızı kaçtı? üç V'ydi. Evet, üç V çarpı kaç saat vermiş? dört saat çarpı dört yapıp soruyu bitireceğim. Anlaşıldı mı? V'yi bulup konuştuk. İşaretleyeceğiz. Zaten V'yi sormuşuz. dörtte ben olsam bölerim şöyle. Bölsem yüz gelir sol taraf. Sağ taraf altı V artı on olur. Bu on bu tarafa eksi geçsin. doksan olur eşittir. altı V olur. V de buradan kaç olmuş olur? on beş gelmiş olur. V'yi bulmuş olur. Cevabımız on beş. Başladık. A'daki hızı elli, B'deki hızı yetmiş olan iki araç bir hareket üç saat sonra karşı A B arası ne kadardı? Yani bir şekil çizmeye hala gerek yok yani. Çok şuna gerek var mı? Şöyle geçmiş. Bu da böyle gidiyor. Bu elli ile gidiyor. Çok yorumsal bir durum yok hala orada. Bu yetmiş ile gidiyor. Bunlar da üç saat sonra karşılaşıyorlar. Yola x dedik. O zaman yol eşittir. X eşittir. Hızlarını topluyorum. elli artı yetmiş yapıyorum. Çarpı kaç yapıyorum? üç. Çünkü bunlar üç saat sonra ne yapmışlar? Karşılaşmışlar. O zaman x eşittir ne oluyor? yüz yirmi çarpı üç oluyor. Cevabımız da kaç gelmiş oluyor? üç yüz altmış gelmiş oluyor. Cevabımız nerede var? D şıkkında var. Devam.
Edemiyorum. Aralarında dört yüz yirmi kilometre olan A B kentlerinden aynı anda sabit hızla birbirine doğru hareket eden iki araç dört saat sonra karşılaşmışlar. Bu iki araçtan birinin hızı değiştirilmediğine göre diğer hızı saatte kaç kilometre arttırılırsa karşılaşma hareketten üç saat sonra gerçekleşir. Şimdi bu araçtan bir hızların toplamını olalım. Bak şimdi. Mesafe dört yüz yirmi, evet, eşittir. V bir artı olsun V iki çarpı T. T'miz kaç? dört. Ben burayı dörde bölersem yüz beş olur sol taraf. yüz beş eşittir. Ne oldu yani? V bir artı V iki. Araçların hızları toplamı bu oldu. Mesela bu araç hızını değiştirmesin. Bak ne demiş? Bir tane hızını değiştirmiyor ama diğer araç hızını kaç kilometre arttırırsa karşılaşma üç saat sonra olur diyor. O zaman yol değişmedi. Yol dört yüz yirmi eşittir. V bir duruyor ama biz V ikiyi ne kadar arttıralım ki X onu bilmiyorum, onu soruyor zaten. Biz bu karşılaşmayı iki saat sonra, dört saat sonra değil de üç saat sonra gerçekleştirelim diye bir soru sorduk. Anlaşıldı mı? Bak V bir duruyor. V iki X arttırmak istiyorum. Sol taraf dört yüz yirmi oldu. Hatta yok pardon. Şöyle yapalım. Yapamadım. Yapacağım. üçe böldüm burayı. yüz kırk oldu. yüz kırk eşittir ne geldi? V bir artı evet V iki artı X geldi. Peki biz V bir artı V iki biliyor muyuz? Biliyoruz. Kaçtı? yüz beş. Burası yüz beş. yüz beşi de karşıya gönderir isek eğer cevap da kaç olmuş olur? Yani X'imiz kaç çıkar? otuz beş olmuş olur. Cevabımız A şıkkı çıkar. Anlaşıldı mı? Dikkatli olacağımız sorulan bir tanesi. Hata yapmayalım. Devam. Şekli çizmişiz. İnsanlığı görüyorsunuz. A B noktaları arasında uzaklık altmış dört kilometre. Yolu da vermişiz. altmış dört kilometre. Tamam. A'dan hızı altı olan yaya, B'den hızı on olan bisikletten bir yola çıkıyor. Bisiklette kaç kilometre yol gittiğinde yaya ile karşılaşır. Şimdi önce bir karşılaşma zamanını bulalım. Sonra bisiklette o kadar yol götürelim. Şöyle yapalım. Yol eşittir yani altmış dört eşittir. Yani bunlar önce kaç saat sonra karşılaşırları bulalım biz. Evet altı artı on çarpı T. Yani altmış dört eşittir. Evet on altı çarpı T. Yani T eşittir kaç oldu? dört. T'yi bulduk. Tamam. T'de sıkıntı yok. Şimdi bu araçlar işte biri yaya biri bisikletli, gerçi araç demeyeyim de dört saat sonra karşılaşacaklar. O zaman bakın bu kardeşimiz de dört saat gider buraya falan gelir. Orta olmayabilir burası bu arada. Bu da dört saatte buraya gelir. Bize kimi sormuştu? Bisikletliyi soruyor. O daha hızlı olandı. Şimdi yaya altı gidiyor. dört çarpı altıdan yayanın aldığı yol yirmi dört kilometre oluyor olurken burası da dört çarpı ondan bunun aldığı yolda ne oluyor? kırk kilometre olmuş oluyor. Cevabımız kırk olur. Cevap Edirne gelir. Çeşitli yorumlar başladı bak yavaş yavaş. dörtte burayı bitirelim. A B şehirlerinde aynı anda yola çıkan trenler bir, biri B şehrine diğeri A şehrine gidecektir. Bu trenler T saat sonra karşılaşıyorlar. Şimdi tren karşılaşmış. Ee, burada bir trenin boyunu falan hesaba katmayacağız. Yanlış olmasın.
Ee, ve karşılaşmadan sonra A'dan yola çıkan tren B'ye sekiz saatte, B'den yola çıkan tren A'ya iki saatte ulaşıyor. Buna göre bu trenin hızları oranı hangisidir diye soru sormuştu. Bunlar ne zaman karşılaşmışlardı? T saat sonra. Şurada bir yerde karşılaşsınlar. O zaman bu trenin geldiği mesafe T çarpı V bir olur. Bu trenin geldiği mesafe T çarpı V iki olur. Bak yorumlar başladı. Doğru mudur? Burası bizim karşılaşma noktamız. Sonra A'dan yola çıkan tren B'ye ne zaman varıyormuş? sekiz saatte. Bakın bu buradan sekiz saatte gidiyor. Bak, hızı V bir. Gittiği yol ne? T bak. Gittiği yol T çarpı V iki gidiyor. O, o yüzden yazdık. Bak şu o, o kısa mesafe var ya, B'ye kadar olan mesafe eşittir. Hızı neydi? Hızı V bir çarpı sekiz saat. Bu. Diğer araç için bakalım. Diğeri ne yapıyor? Diğeri de buradan gidiyor. V iki ile gidiyor. O zaman da T çarpı V bir eşittir. V iki çarpı o kaç saatte varıyor? iki saatte varıyor. Bu denklemi kurmak kadar yorumlamak da önemli. Bize hızlarının oranını sormuş. Böyle oranlayalım biz. Şöyle oranı. Bu T'lerden kurtulursunuz. ikiye de bölerseniz kaç gelir? dört gelir. Bak şu kaldı. V iki bölü V bir eşittir. dört çarpı V bir bölü V iki oldu. İç dış takıldınız. dört çarpı V birin karesi oldu. Bak. Bak bak. V ikinin karesi oldu. Karekök almanız lazım. Kurtulmak için en güzel yol odur. iki çarpı V bir eşittir V iki olmuş oldu. Bize hızlar oranını sormuş. V bir bölü V iki yapalım. Tam tersi olan bir tane şıklarda var. V bir bölü V iki soruluyor. Eşittir. Biz V iki yerine iki V bir yazarsak veya V bir bölü V iki bir bölü iki olur. Karşıya atarsın. bir bölü kaç gelir? Yani, pardon iki gelir. V bir bir, V iki iki. İkisi de olur gerçi. Dur. Hızlar oranı hangisidir? Hangisi olabilir diyelim. Bunu düzeltelim biz ya. Şimdi hangisi dersek bir bölü iki de olur. iki de olur. Şıklarda bir var gerçi ama hangisi olabilir diyelim. Yanlış bir cümle kurmayalım yani. Olur mu? Cevap da Bursa iki gelmiş. Güzel bir yorum sorusu. Biraz yavaş yavaş bak harekette rengi değişmeye başladı yani. Bunu da söylemiş olalım. Evet, birinci karşılaşma sorularını yaptık. Şimdi ikinci karşılaşma soruları gelecek. Bir soru çözdük. Siz şu anda ama önce pekişme testi çözeceksiniz. Çözümünüzü izleyip sonra yanıma geleceksiniz. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.